Merhaba arkadaşlar, ben Alper. Bugün sizlerle birlikte arkamda da gördüğünüz üzere bir kaktüs farm yapacağız. Tek bir katmanı iki yüz veriyor. Bunu yükselttiğiniz zaman iki yüz iki yüz olaraktan artıyor ama tabii bu sayılar değişiklik gösterebilir. Ortalama iki yüz tabii ki bu. Şimdi buna göre ilerleyecek olursak muhteşem bir farm yapacağız. Çok basit, serverlarda kullanabileceğiniz tarzdan öyle fazlaca e, malzeme istemeyen, küçük çaplı minik minik böyle ilerleyebileceğimiz ufacık güzel bir kaktüs farm yapacağız. İstiyorsanız siz bunu toprağın içine yani e, yapabilirsiniz. Şu arkamda gördüğünüz üzere, hatta gidip yanına göstereyim. Şu şekilde toprağın içine doğru yapabilirsiniz. Ya da böyle yerden yüksekte bir şekilde halledebilirsiniz. Ama mantığı bu şekilde işliyor. Buradan geliyor kaktüsler. Buradan o toparlanıp buradaki hunilerden doğruca sandığın içerisine gidiyor. Şimdi bunu böyle yaptıktan sonra e, bunu bu şekilde kullanmak benim hoşuma gitmiyor. Ya da sunuculardayken sunucularda bunu bu şekilde yapamayacağız sonuç olarak. O yüzden buraya geliyoruz. E, bu arada şeyleri de item listesini de aşağıda yorumlarda bulabilirsiniz. Yorumları sabitleyeceğim burada. Buraya geliyorsunuz, yerden beş blok yukarı doğru çıkıyorsunuz. beş blok yukarı çıktıktan sonra burayı yirmi bir çarpı yirmi birlik bir alan oluşturacağız. yirmi bir çarpı yirmi birlik bir alanımızı oluşturduk. Şimdi buraya geliyoruz. Buraların da kenarlarını kapatıyoruz. Şimdi arkadaşlar kenarlarını da kapattıktan sonra yirmi bir çarpı yirmi birlik bir alan yaptık. İki tane kenarlardan geldiğimize göre ortamız on dokuz. Şimdi kenarlardan sekiz tane sayarsanız bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Ya da daha kolay bir mantık var. Şuradan bir tane suyu koydunuz. Suyu bu tarafa doğru geldi. Bir tane boş bıraktı. Yani son sınırından geldikten sonra buraya bir tane daha su koyuyorsunuz. Bu ortada böyle bir boşluk oluşuyor. Şimdi bu suyu koyduğumuz yerden gelip şöyle eğer ki çit kapılarını yerleştirirseniz bu su sadece bu tarafa doğru, iç taraflara doğru akacaktır ve hem de ortadaki merkezi bulmuş olacaksınız. Şimdi buraya da su koyacağız. Ardından bu taraftan da şöyle gideceğimiz zaman e, ilerlememiz gereken yer tam olarak şu taraf oluyor. Böyle bir e, tam dokuzuncu bloğa, daha doğrusu. Bunu en basit şekilde öyle de tarif edebiliriz. Yani burası sekiz. Burada tam sekiz tane kalıyor. Burada dokuz tane kalıyor pardon. Bu tarafta dokuz tane kalıyor. Buradaki onuncu bloğa bir tane çit kapısı yerleştiriyoruz. Bu şekilde yerleştirip etrafındaki suları da bölebilirsiniz. Şimdi çit kapılarımızı da yerleştirdik. Çit kapılarını açmamız gerekiyor tabii ki. Bunlardan hepsinden önce. Çünkü bu çit kapılarının üzerine item geldiği zaman ya da kaktüs geldiği zaman kaktüs aşağı düşmeyecek. Ama açık olurlarsa böyle bir sorunla karşılaşmıyor. Çit kapılarını açtıktan sonra buraya bir tane su koyuyoruz. Bu tarafa bir tane su koyuyoruz ve ortası boş kalmış oluyor. Şimdi bu tarafa geliyoruz. Bir tane köşeye, ardından çit kapılarını dizdiğimiz yerin köşesine ya da e, suyun bittiği yere bir tane su koyuyoruz. Bu şekilde ortaya doğru giden bir alan oluşturmuş oluyoruz. Şeklimiz tamamen bu. Bu şekilde. Ardından şimdi buraya direkt hiçbir şekilde taş koymadan direkt e, kumlarınızı koyabilirsiniz. Su bloğundan bir tane çapraza koyuyorsunuz. Ardından bir blok boşluk bırakaraktan kumları yerleştirebilirsiniz. Şimdi kaktüsleri yerleştirmeden önce yapmamız gereken şey bu ortaya gelen e, yerleri kırmak. Yani Neresi kuruysa ortadaki taşların hepsini kırıyoruz. Hatta bu kanal üzerindeki taşları da kıracağız. Bu taşları kırmamızın sebebi de doğruca aşağıda bizim bir tane sistemimiz olacak. Bu sistemin içerisinde hepsinin gitmesini sağlayacağız. Onu da şu şekilde aşağı inerseniz aşağıdan daha rahat bir şekilde kırabilirsiniz. Şimdi elimize toprakları almadan önce kumların üzerine birer tane e, kaktüs yerleştirebilirsiniz. Kaktüsü yerleştirdikten sonra e, çitleri yerleştirebilirsiniz. Ya da kaktüsü yerleştirmeden de çitleri yerleştirebilirsiniz. Şimdi buraya geliyoruz. Sadece ortadaki kaktüslerin üstüne şey yerleştirseniz yeterli. E, toprak yerleştirseniz yeterli. Zaten çit israfını önlemiş olacağız. Bu tarafa gelip böyle yaparsanız bu iki tarafa birden etki edecektir. Ama direkt şu ortaya koyarsanız bu taraflara da tekrardan çit yerleştirmek zorunda kalacaksınız. Bu da e, fazlaca çit üretmenize sebebiyet verecek. Ki özellikle Skyblock sunucularında bu kadar tahta kazıp da uğraşmak etmek falan insanı bayağı bir yoruyor. Şimdi kaktüslerin tamamen üstünü de kapattık çitlerle. Buraya geliyoruz. Buradan iki tane şöyle, hatta buraya koymasan şuraya bir tane toprak atıyorsunuz. Buraya bir tane cam yerleştiriyorsunuz. Ardından şuradan da şu şekilde yaparsanız burada bir tane kanal oluşturacağız. Yani bu şekilde kanal oluşturuyorken bu kanallar sadece bu tarafa doğru gitmeyecek. Bu e, araya açtığımız delikleri de kapatmamız gerekecek. O yüzden buraya bir tane toprak atıp buradan tekrardan şu tarafa yaptığımız gibi bir tane yapıyoruz. Ardından şuradan bir tane uzatıyoruz bir kol. Bunların her biri önemli. Yani sadece şey, yani isterseniz siz tabii ki uğraşabilirsiniz. Bu size kalmış bir durum. Ama burada tamamen cam israfını da önlemeye çalışıyoruz. Ne kadar çok, e, ne kadar az malzeme kullanırsak bizim için o kadar iyi. Bu tarafa geldik. Aynı şeyi bu tarafa da yaptık. Şurayı açmamız gerekiyor tabii ki. Açmazsak bu sefer tıkanacaktır, edecektir. Bir sürü problem yaratacaktır. Şu şekilde yaparsanız, yani bağlama işini, hiçbir şekilde problem kalmayacak. Buradaki iki tanesini de bu ortaya bağlayacağız. Ardından bu ortaların hepsini de tek bir noktada birleştireceğiz. Şimdi arkadaşlar bütün kolları da birbirine bağladık. Buraya geliyoruz. Şuradan bir tane sandık atıyoruz. Ardından buraya bir tane huni ile bunu bağlıyoruz. Ardından buraya gelip buraya da bir tane daha sandık atıyoruz. Ardından şimdi şöyle bir e, yukarıdan bağlayabilirsiniz ya da şuraya bir tane toprak atıp oradan da bağlayabilirsiniz. Buraya geliyoruz. Şuradan iki tane e, sandığa hunilerimizi bağlıyoruz. Yani iki tanesi de böyle bu huniye bakacak şekilde. Ardından aşağıdan tekrardan bu hunileri de buradaki e, ortadaki normal toplama hunis, hunisine bağlayacağız. Ya bu da ne olmuş olacak? Buradan gelenler en azından burayı tıkamamış olacak. Bunu da bu şekilde sağlayabilirsiniz. Ardından buradan buraya böyle şeyleri de arttırabilirsiniz. Kapasitelerini arttırabilirsiniz. Hatta buradakileri de sağları solları uzatarak da ilerletebilirsiniz. Şimdi yukarı doğru çıkalım. Buraya da geleceksiniz. Şuradan aşağı doğru bakıp bir tane su yerleştiriyorsunuz. Bu buradan böyle akıp gidiyor. Ardından buraya gelip buradan bir tane su. Şuradan bir su. Yani açık olan yerlerin diplerinden birer tane su yerleştirirseniz e, toplama sistemi çalışacaktır. Şimdi aşağı kısma baktığımız zaman bütün e, suların orta kısmı aktığını görüyoruz. Hatta F dördümüz vardı bizim diye hatırlıyorum. Aynen. Sadece bu tarafa doğru geliyoruz. Bakın e, hepsi hunilere kadar getiriyor malzemeyi ve malzemeler buradan aşağı doğru akmaya başlayacak. Peki şöyle bir şey yapsak. Random tick speed'ini arttırsak buranın. F dörde bassak. Bakın patır patır dökülüyorlar.
Ortaya gidiyorlar. Ortadan bu tarafa doğru akıyorlar. Buradan da böyle bizim ortadaki toplama merkezine geliyorlar. Gayet güzel, gayet nezih bir şekilde çalışıyor. Tabii kenarlara doğru da atıyor. Buraları yükseltirseniz hiçbir şekilde problem kalmayacaktır. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi bir ikinci katı da göstereyim size nasıl yapılması gerektiğini. Ardından videoyu bitirelim. Ortada birazcık şeye gidebiliriz. Ee, kısma işlemine. Ne kadar az blok kullanırsak o kadar iyi diyoruz zaten. Buraya gelip sadece bir tane yarım blok atarsanız, böyle etraflarında yarım bloklarla kapatırsanız sizin için daha iyi olacaktır. En azından şeylerden kurtulmuş olacaksınız. Tam blok kullanmaktan kurtulmuş olacaksınız. Neden? Çünkü üç tanesi zaten altı tanesine eş oluyor. Bayağı rahat bir şekilde işinizi görür. Arkadaşlar ikinci katı da hazırladım. İkinci katın yapımı da bu şekildeydi. Hiçbir şekilde aşağısına bir şey bağlamaya gerek yok. Bunlar da zaten buradan akıp ya buraya çarpacaklardır. Bunlara çarpma gibi bir ihtimalleri olmuyor. Buradan da gelip doğruca suya düşeceklerdir. Suya düştükleri zaman da doğruca şuradan aşağıda toplanıp burada birikecekler. Hatta bunu da denemek için tekrardan şöyle random tick speed'ini arttıralım. Yukarıdakiler büyüyor mu? Evet büyüyor. Bakalım aşağı doğru gidiyorlar mı? Evet bakın gördüğünüz gibi gidiyor. Aşağıda toplanıyor hepsi. Bu da verimini, yani ilk başta iki yüzdü. Şu an dört yüzlük veriyor. Eğer ki daha fazlasını isterseniz ya derseniz ki abi bu bize yetmedi, bu beni kesmiyor derseniz de şu aşağıdaki toplama sistemini değiştirip daha güzel bir şekilde daha büyük bir kaktüs farmı yapabiliriz. Bunun için de elli beğeni bırakırsanız aşağıya var ya, hemen ertesi gün anında daha bunun daha gelişmişini, daha mükemmel bir şekilde işleyenini bir kaktüs farmını sizlere yaparım. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanala abone olup beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. bin dokuz yüz kişi olduk. iki bin kişi olmamıza sadece doksan sekiz kişi kaldı. Bu ilk iki bin içerisinde girmeye sen de var mısın? Bence güzel bir şey oldu. E, ilerleyiş oldu, kapanış oldu. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.